Merhabalar, Sertan Kırço ben. Şimdi bu videoda felsefe konuşacağız biraz. Çünkü artık memlekette kimsenin felsefe umurunda değil ama tarihe baktığımızda felsefeyle ilgili nasıl devletler yönetilmiş, halklar, toplumlar nasıl yönetilmiş, nasıl bilinçler kazandırılmış bunu çok iyi görüyoruz. Vallahi biliyorsunuz beni genelde böyle can canlı çekimler yapmaya çalışırız ama böyle bu videoda sadece sohbet var. Sohbet dinleyin, görüntülere çok takılmayın. Vay suları yarımmış, telefon oradaymış falan gibi. O yüzden işin felsefesine odaklanın derim ben size. Süleyman konuğum, çok Instagram'dan da takipleşiyoruz.
Merhabalar.
Güzel güzel videoları var. Sağ olsun kırmadı. Geldi beni. Felsefe konuşacağız. Hemen ben başlayayım. Kaldı mı artık memlekette felsefe diye bir şey?
Memlekette aslında felsefe var. Yani seksen altı milyon insanı böyle suyunu sıksak seksen altı milyon tane filozof çıkarırız. Ama biz biraz Türkiye'de birbirimize filozof deme konusunda çok çekingen davranıyoruz. İşte filozof demiyor, felsefeci diyor, düşünür diyor. Böyle hep böyle bir etrafından dolanmaya çalışıyorlar bu kelimelerin. Halbuki bir filozofsa filozoftur diyebilmeliyiz bence artık rahatlıkla. Bence bunun da böyle bir kompleksi var. Bu kompleksi aşsak aslında gerçekten seksen altı milyon filozofumuz var. Herkes her şey çok meraklı. Bence çok akıllı sorular soruyor insanlar Türkiye'de. Türkiye'nin şeyi bakımından da öyle. Coğrafi olarak böyle tam köprü gibi hem doğudan hem batıdan hem kuzeyden hem güneyden her yerin dünyanın böyle merkezi gibi bir yerde olduğu için zaten farklılıkları da görüyor insanlar sürekli. Sürekli farklı kültürler, doğusuyla batısıyla orasıyla burasıyla derken aslında felsefe bitti diyemeyiz. Belki de hatta şöyle söyleyeyim.
Evet.
Bu kadar krizler döneminden geçiyoruz. Her yerde savaşlar var. İşte ekonomi darmaduman olmuş her yerde. Dünya bir alt üst olmuş halde. Felsefe ve aynı zamanda yapay zeka. O da inanılmaz yeni bir konu ve üzerine de gerçekten felsefi olarak düşünmemiz gereken ciddi bir konu. Hani bunların hepsini böyle topladığımız zaman felsefe yeniden belki de doğuyor bile diyebiliriz.
Değil mi? Ben şöyle yaparım mesela. Ee, çalıştığım işte hep arkadaşlarım, çevremdeki arkadaşlar böyle paraya çok odaklanırız ya çalışırken. Ben şunu biraz anlatırım. Şimdi bizim yaptığımız işin biraz çocukların felsefesini düşünün. Şimdi her meslek bunu düşünmesi lazım.
Hı.
Örnek veriyorum. Şimdi bizim işin felsefesi şu. Tamam eyvallah para kazanıyoruz işimizde. Ama bunun diğer bir bakış açısıyla da şimdi bir bilgi var. Süleyman'da bir bilgi var. Bu bilgiyi birilerinin dinlemesi gerekiyor.
Hı.
Birilerinin öğrenmesi gerekiyor. O fikrin yayılması gerekiyor. Buna da biz aracılık ediyoruz. İşte kameramızla, ışığımızla çekip bir yere götürüyoruz. Amaç bu olursa bu felsefeyi güdüp de çalışıp devam edersek bu sefer zaten paranın geleceğini anlatırım hep.
Kesinlikle.
Doğru mu düşünüyorum bilmiyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Yani orada para odaklı bir şey yapıldığı zaman eninde sonunda onun kokusu çıkıyor.
Evet.
İnsanlar, izleyiciler onu görüyor zaten. Orada bir yapaylık var. Orada gerçekten bir idealist bir bakış açısıyla yapıldığı zaman işler ve samimi oluyor zaten ve Karşı taraf, dinleyiciler de onu çok rahat bir şekilde alıyorlar. Biz almıyor zannediyoruz. Dinleyiciler bundan anlamaz, şundan anlamaz zannediyoruz ama çok çok her şeyin farkındalar yani. Kesinlikle katılıyorum buna. Ben de ilk girdiğimde hep böyle şey düşündüm. Şimdi acaba buradan ne kadar gelir elde ederim, nasıl yaparım bilmem ne. Sonra dedim ki buradan gelir elde etmeyi düşünürsen buradan hiçbir zaman gelir elde edemeyebilirsin. Çünkü onu artık şöyle bir şey oluyor. Bilgimi, sözlerimi, anlatacağım şeyleri ya da yazdıklarımı birer ürüne dönüştürmüş oluyorum. Birer ürün satmaya kalktığım zaman markete düşmüş oluyorum ve marketten benim rakiplerim arasında seçebiliyorlar. Kaldı ki beni hiç kimse tanımıyor. Niye gidip de çok daha ünlü bir, atıyorum, bir filozof YouTuber'dan ya da başka bir filozoftan dinlemesinler de bu bilgileri satın almasınlar da bana gelsinler. Burada otantik bir şey yaratmak gerekiyordu. Benim uzmanlığım zaten Türkiye'de çok yaygın olmayan, hatta böyle bir alan mı varmış ya diyorlar genellikle. Eğitim felsefesi benim uzmanlığım. Yani eğitim fakültesi çıkışlıyım zaten. Londra'da aldım eğitimimi. University College London'da aldım yüksek lisansımı. Orada da e, böyle niş bir alan çok el üstünde tutuluyor. Gerçekten eğitim felsefesi dediği zaman tamam, hani bir duruyorlar İngiltere'de.
İngiltere değil mi? Çünkü bizde ne eğitim kaldı ne felsefe kaldı.
Maalesef, maalesef biz öyle bir durumdayız. Şimdi Türkiye'ye getirince böyle bir şeyi, yeni bir şey olduğunun insanlar da farkında. Neymiş bu diye dinlemek de istiyorlar. Ee, ama eğer bunu satmaya gelseydim bir tüccara dönüşmüş olacaktım günün sonunda. O zaman bambaşka bir hale evrilecektik.
Ne?
O konuda kesinlikle katılıyorum size.
Şimdi taksiciler için de mesela hep tartışılır ya, almadı beni, öyle oldu böyle oldu şikayet. Aslında hani bir insanın bir yerden bir yere yetişmesi gerektiğinin felsefesiyle belki o adam o direksiyonu sallasa bir şekilde zaten e, hani diğer inanç sistemlerine de baktığımız zaman işte spiritüelliği de kattığımız zaman işin içine nasibini kovalamış olacak aslında.
Hmm.
Başka bir şey. Hani eskilerin esnaflığı vardır ya, biraz onu kaybediyoruz gibi geliyor bana.
Hmm. Kaybediyoruz artık.
Eğitimde de bu böyle değil mi?
Çok.
Eğitimde de e, Japonya'daki eğitim videolarını izliyorum işte küçücük çocukların yaptığı. Bayılıyorum neler yapıyorlar.
Evet.
Biz sınıflara kadar çocukları çıkarıyoruz. Mesela eğitim felsefesini böyle ele alırsak nerede yanlış yapıyoruz?
Eğitimi maalesef ki eğitimcilerin değil tüccarların eline bıraktığımız için. Özelleşmeden dolayı maalesef oluyor bu. Çünkü artık eğitim alınıp satılabilen bir metaya, bir ürüne dönüştürüldü. Bu dönüştürüldü. Yıllarca bunun üzerinde çalıştılar ve adım adım bize küçük küçük hissettirmeden hissettirmeden yaptılar. Şu anda maalesef ki biz Türkiye Cumhuriyeti'nde ya özel okula gideceksin, iyi bir eğitim almak istiyorsan, ya da İmam Hatiplere gideceksin gibi bir ikircikli bir duruma ittirilmiş vaziyetteyiz. Mesela İmam Hatip okullarına baktığınız zaman İnanılmaz derecede güzel kaynaklara ulaşabiliyorsunuz. Okul binaları çok makyajlı. Öğretmenlere daha diğer okullara göre daha insanca davranıyorlar ve bir alternatif oluşturmaya çalışıyorlar orada. Şimdi böyle bir ayrıma gittiği zaman İmam Hatip okullarını tercih etmek istemeyen insanlar zorunda olarak özel okullara gidiyorlar. Özel okullarda para kazanmak amacıyla, kar amacıyla kurulmuş kuruluşlar olduğu için, çünkü devlet okulu başka, özel okul başka. Devlet okulunda bir ideal vardır. Zaten devlet fonladığı için öğretmenler de, öğrenciler de, o kurum da bambaşka bir şekilde işliyor. Ama burası bir ticarethaneye maalesef dönüşüyor. Öyle olduğu zaman da eğitim artık günün sonunda alınıp satılabilen bir şeye inmiş oluyor.
Bir de etiketi oldu onların artık. Çok ticarete dönüştüğü için yok bilmem ne koleji, yok bilmem ne fakültesi gibi gibi böyle isimlerle e, biraz
Tabii, tabii. Yani televizyonda okul reklamları görür olduk. Böyle bir şey olabilir mi?
ya.
Değil mi? Zorunlu eğitimin olduğu bir ülkede televizyonlarda biz okul eğitim şeyleri, okul reklamları görürüz.
Şimdi peki bunların hepsi yanlış. Zaten birçok kişi bunu biliyor. Popüler bir kesim seviyor bunu tabii. Yanlış da olsa öyle devam ediyorlar.
Hı.
Eğitimin felsefesi ya da eğ- felsefe hangi eğitimin üzerine kurulmalı mı diye sormam daha doğru. Yoksa bir bireyi eğitirken, bir insan evladını eğitirken bu felsefeyle mi eğitmek gerekli gibi bir yerden bakmak lazım.
Hı. Şimdi çok derin bir soru yani buna başlasak sabaha kadar konuşacağız ama öyle yapmayalım. Biraz daha böyle kısaltarak anlatayım. Öncelikle biz bir toplum içinde yaşadığımız için toplum içerisinde yaşama bilincini edindirmemiz gerekiyor. Bize maalesef şu anda e, bir bireyselleşme ama bireyselleşme paketi böyle makyajıyla yalnızlaşma aslında satılıyor bir noktada da. Sosyal medyada bunu çok körüklüyor. Eğitime mesela sosyal medyadan da ulaşabiliyor olmamız da bunu bir noktada körüklüyor ama hala bir bir toplum oluşumuz, bir topluluk oluşumuzun bilincini kaybetmememiz gerekiyor. Okullar bu yüzden çok değerli aslında. Yani çünkü orada ilk defa ailen seni koruyor. Ailenin o korumacı tavrından ilk defa yabancı bir yere çıkıp yabancı bir toplumun içerisinde oluyorsun. Çünkü sınıfta işte karşı cinsten insanlar var, uzun boylu çocuklar var, kısa boylu çocuklar var, zayıf çocuklar var. Bir otoriteyle ilk defa tanışıyorsun. Otoritenin daha üstündeki başka bir otoriteyle, başka insanlarla bir kurallar çerçevesinde olma. Yani aslında toplumun bir küçük simülasyonu gibi bir yer sınıf dediğimiz yer. Böyle olduğu için burada ilk vermemiz gereken şey toplum içerisinde bir birey olabilmek. Yani ne bireyliği burada azımsayacağız ne de toplum içerisinde oluşumuzu azımsayacağız. İkisinin ortasında bir yerde olmamız gerekiyor. Eğitimin felsefesini eğer biz bunun üzerine kurarsak zaten bu ikisinin ortasında olan bireyler günün sonunda online olarak okul içerisinde, kütüphanelerde ya da sadece arkadaşlarla bile inanılmaz derecede iyi şeyler öğrenecekler ve kendi hayatlarını ona göre şekillendirmeye başlayacaklar. Yani burada Olay biraz daha denge. Şu anda maalesef ki çok fazla para yönüne gidiyor ve bize okullarda da bunu aşılıyorlar. Mesela bir düşündüğümüz zaman okullardan çıktığımız zaman iyi birer meslek sahibi olacak insanlar yetiştirmeye çalışıyorlar. Yani bu şu demek oluyor. Mühendis olmak eğer iyi para getiriyorsa o zaman matematik dersi değerli oluyor. Ama biz bu şekilde Türkçe derslerini maalesef ki ikinci plana atıyoruz. Türkçe derslerini biz ikinci plana attığımız zaman Instagram'da yorumlara girdiğin zaman D'ler, Da'lar, ekler, bağlaçlar birbirine girmiş vaziyette. Virgüller, noktalar hiç kullanılmıyor. Yani bu büyük bir problem. Çünkü iletişime de geçiyoruz aynı zamanda biz. Sadece matematikten ibaret değil ama para kazandıracağı için hep matematik bize böyle reklamı yapılıyor diye.
Peki hemen o noktada bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi gençlere, çocuklara benim de böyle işte üniversitelerin bazen e, bize soruyorlar piyasada ne yapalım, çocukları nasıl yetiştirelim falan. Bu tarz şikayetler çok duyuyorum.
Hı.
Diğer ajanstaki arkadaşlar işte Türkçe konuşmayı doğru kullanmıyorlar, Türkçeyi doğru kullanmıyorlar gibi. Ya bu ama bu işin doğalı değil mi? Yani eskiden de başka bir sistemle yazıyorlarmış, okuyorlarmış. Şimdi bu sistemle hızlandıkça da sanki hep konuştuğumuz bizim o doğru Türkçe, hani şey derler ya Zeki Müren Türkçesi falan gibi bir şey var ya, onun da değişmesi gerekmiyor mu?
Hı. Evet.
Bu kaçınılmaz bir şey.
Kesinlikle.
Değişecek mi?
Kesinlikle değişmeli. Değişiyor da bunun önüne de geçemiyoruz zaten. Değişim her alanda. Sadece dilde, dil kültürde de oluyor, tarihte de her yerde değişim oluyor. Sadece e, yine böyle çok tutucu muhafazakar bir yerden söylemiyorum. Hani hayır işte bin dokuz yüz yirmilerdeki İstanbul beyefendileri gibi konuşacağız demiyorum tabii ki. Zaten bu çok mümkün değil. Yeni kelimeler giriyor. Mesela kanka diye bir kelime var ve bunu günlük hayatta pekala kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok bunda. Değişmeli ama dili katletmemeliyiz. Çünkü dil burada kültürün en önemli parçalarından biri. Dil ortaklaştığı zaman biz şu anda bu sohbeti yapabiliyoruz. Yani benim felsefe yapabilmemin en önemli sebeplerinden biri bizim aynı dili paylaşıyor olmamız. Yani bunu eğer biz muhafaza edemezsek, bunu muhafaza edemediğimiz zaman da geliştiremiyoruz. Oraya gelmek istiyorum aslında ben. Çünkü felsefenin Türkiye'de bu kadar yaygın olmaması ya da çok niş bir alana, çok bir azınlığa hitap ettiğini düşünüyor olmamız aslında felsefenin çok kavramlara sahip olmasından ileri geliyor. Şimdi Türkiye'de daha dili muhafaza edememişiz, daha dili geliştirememişiz ki kavramlara nasıl gidelim? Çünkü biliyoruz tarihsel olarak Türkiye bir felsefe cenneti değil. Felsefe buradan doğmuyor. Coğrafi olarak belki çok yakınımızdan Yunanlar da doğuyor ama felsefeyi geliştirmemişiz maalesef ki. Daha böyle batıdan geliyor ya da uzak doğudan geliyor felsefe. Bunların harmanlanabilir. İşte e, tabii ki Türkiye'de felsefe yok demiyorum. Çok başarılı filozoflarımız var. Ondan sonra çok başarılı romancılarımız var. Roman, romanı da şey yapabiliriz.
İyi de izlenen YouTube kanalları var bu konuda.
Tabii ki çok çok yükselişte zaten şu anda.
Felsefe, kitap, eğitimi konuşan. Evet.
Ben çok memnunum o konudan. Bana da ekmek çıkıyor o konuda da memnunum ama genel anlamda yani şu anda insanlar diyor ki bir şeyler yanlış gidiyor ve galiba biz bazı şeyleri sorgulamadığımız için bu yanlış gidiyor ve sorgulamaya gidiyorlar.
Evet.
Bence doğru yere gidiyorlar. Çünkü eskiden bir bilime çok böyle bir böyle bir nasıl diyeyim biliyor musunuz? Bilimcileri böyle bir övme, onları bir tanrılaştırma vardı. Artık o yok. Çünkü şunu biliyoruz, tamam bilim bizi bir yere kadar götürüyor ama felsefe olmadan, düşün olmadan, eleştiri olmadan biz yine bir yere gidemiyoruz. Buna gelmeye başladı insanlar. Kavram oluşturma konusunda da kavram bilmediğimiz için de felsefe daha bebek adımlarını atıyor şu anda Türkiye'de. Onun için ben mesela Türkiye'ye döndüm. Onun için Türkçe felsefe yapıyorum ki bu kavramları çünkü çevirmek gerekiyor Türkçe'ye. Ben şeyden çok rahatsız oluyordum mesela. Türkiye'de felsefi bir muhabbet yaparken arada böyle İngilizce, Almanca, Fransızca bazı terimleri söylemek çok rahatsız ediyordu beni. Yani benim öyle büyük bir milliyetçiliğim, bir şeyliğim yoktu. Yani hiç alakam bile yok o şeylerden. Ama bu çok önemli bir şey. Çünkü bu ana dile biz sahibiz ve bu şekilde konuşmamız gerekiyorsa kavramları da Türkçeleştirmek önemli. Bu, bu sebeple dil önemli.
Evet.
O konuya oradan geldim aslında.
Bir de ben bir kere şeye dikkat etmiştim. Şimdi böyle harflerin yapılarına baktım şeklen. İşte örnek veriyorum S harfi, işte R derken, T derken dilimizin de aslında o sembolik şekli aldığını gördüm. Dudağımızın falan kapanma, evet B diyoruz mesela. B derken aslında dudaklarımızda B var.
Hmm.
Bu e, zihnin gelişimi anlamak, anlayabilmek, anlamlandırmak için de sanırım e, bir metot gibi geldi bana. O yüzden de Atatürk'te mesela işte o güneş e, dilinin kavramının bütün toplumların aslında çok yakın dillerde konuştuğunu falan.
Evet. Hı hı.
Bunu da böyle dinledikten sonra İbranice bir şey dinlediğimde çok fazla Türkçe şey duydum.
Hı hı.
İşte anlamıyoruz diyorlar ama Kazakça ile ilgili bir şey dinlediğimde böyle çok fazla Türkçe ile ilgili şeyler duyuyorum. Sanırım bu doğru konuşmanın, doğru yazmanın da gelişime de farklı bir etkisi var gibi geldi bana.
Muhakkak. Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü dil dediğim şey aslında doğayı taklit ederek ortaya çıkıyor. Doğa bir tane ve biz insanlık olarak bu doğayı paylaşıyoruz. Dünyanın neresinde olursak olalım. Doğa benzer e, örüntüler gösteriyor bize. Bu benzer örüntüleri de insan olduğumuz için benzer biçimlerde yorumlamışızdır. Tabii ki bazı farklılıklar olacak. Coğrafyaya göre mesela at sırtında gidiyorsa atların yere e, ayak vuruşu çok baskın olacağı için daha kalın sesleri çıkaracak ya da daha ince sesleri çıkaracak. Ormandaysa başka olacak. İşte rüzgarlı olan yerlerde başka olacak vesaire. O dil ona göre tabii ki şekillenecek ama özüne baktığımız zaman ortaklaşa şeyler olmaları çok çok mümkün. Kültürde de var çünkü bu. Yani baktığımız zaman kültürlerin eski tarihlere gidersek tabii daha insanlığın yeni yeni böyle kültür inş, hani sivilizasyon inşa etmeye başladıkları diyelim zamanlara gittiğim zaman orada da benzer şeyler görüyoruz. Yani dinlerde de benzer örüntüler görüyoruz, kültürde de görüyoruz, dilde de görüyoruz. Bu kesinlikle doğru. Çünkü aynı şeyi yorumluyoruz. Herkes farklı yorumluyor, orası ayrı ama gün sonunda birbirine benziyor. Felsefe de böyle zaten. Felsefe bir filozofu okuduğumuz zaman genellikle şöyle oluyor ki ondan önce gelen başka çok etkin bir filozofu eleştiriyor, onun görüşlerini kapsayıp aşıyor.
O da onu kapsayıp aşıyor, onu kapsayıp aşıyor. Felsefe tarihi biraz bundan ibaret açıkçası. Yani hepsi birbirine referans vererek onun ne kadar yanlış olduğunu bize gösteriyor. Sonra kendi e, postülatını ortaya koyuyor.
Ben mesela bu dediğinle ilgili de bir şey dikkatimi çekti. Ben bundan herhalde yaklaşık bir on sene önce falan tanışmıştım Stoa felsefesiyle. Bu on senelik zamanda böyle yavaş yavaş aslında bunun yayıldığını gördüm ve şu anda son zamanlara çok fazla e, popüler olduğunu düşünüyorum ve herkesin bu felsefeyi araştırdığını, çünkü günümüze ve uygun, yani insanların çünkü kendini kontrol edebilmesi çok önemli günümüzde.
Evet.
Beynini, zihnini kontrol etmesi, ağzından çıkanı söylerken düşünebilmesi, düşünmeyi birazcık öğretiyor, gösteriyor orada da. Bazı işte Marcus Aurelius'un özellikle yazdığı benim başucumdadır. Hep açarım böyle bir iki sayfa okur kapatırım falan gibi.
Evet.
O yüzden <clears throat> bazen tarih tekerrürden ibaret o felsefeler, o evrimleşmiş üstüne koyarak koyarak gittiğimiz değişmiş felsefenin aslında köküne inip de Stoa gibi onu da araştırmaya başlıyoruz zaten günümüzde. Bilmiyorum, senin tarafından bakınca böyle e, tespitlerin var mı?
Bu çok doğal ve gerçekten şeyi ben de fark ediyorum. İnsanlar böyle kültürel bir retrospektif yaşayıp geriye dönüp bir şeyler alıp devam edebiliyorlar. Bu böyle bir devinim. Sadece şeyi gözden kaçırmamak gerekiyor. Stoacı olmayın ya da Stoa okumayın demiyorum kesinlikle ama şunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Marcus Aurelius dediğimiz kişi Roma İmparatorluğu'nun altın çağında bir imparatordu. Yani kendimizi eğer bir Roma Roma'nın en şaşalı devrindeki bir imparatorla özdeşleştireceksek bu çok büyük bir hata olur. Çünkü ben dokuz beş işe gidip gelen bir insanım.
<laughs> Metrobüste binmez Marcus Aurelius.
Yani bunu
<laughs>
mesela hani bunu da göz ardı etmeden okuyup güncellemek gerekiyor. Doğrudan bin beş yüz sene öncesinde takılı kalmamak gerekiyor.
Evet, evet.
Bunu herkes için söylüyorum. Bunu işte Atatürk için de söylüyorum. Atatürk bir yol açıyor ama sen yüz sene öncesindeki gibi onu alırsan olmaz. Çünkü hep bunu söylüyorum. Atatürk Instagram'ın ne olduğunu bilmiyordu. Şimdi biz bunu bildiğimiz için oradan bir ders çıkaracağız ve günümüze uyarlayacağız. Marx için de aynısını söylüyorum. Marx sosyal medya hakkında bu kadar bu kadar yaygın olsaydı muhakkak onunla alakalı da ciltlerce kitap yazardı. Onun için eskilere takılıp kalmaktansa eskilerden bir böyle köklenip güncele gelmemiz zorunlu olduğunu düşünüyorum ben.
Ben de kesin. Peki e, kim izler, kaç kişi izler? Vallahi hiç bilmiyorum videoyu ama. Şöyle e, hani izleyenlere, bu felsefe dünyasına giriş yapmak isteyenlere, ya neymiş bu felsefe? Hani herkes diyor da bundan ne anlamalıyım, neyimi değiştirir benim dersek, oradan da felsefeye böyle bir tanım bırakırsak, bir de bu ilgisi olan insanların nasıl bir düşünce sistemine sahip olmaları gerektiğini bize anlatır mısın?
Çok zor bir soru.
Bu benim en zorlandığım sorulardan biri. Felsefe nedir, felsefenin tanımı gibisinden.
Felsefeye giriş diye başlar ya ders mesela lisede falan.
Evet. Hep bize şöyle anlattılar. Felsefe, e, filosofya nedir? Yunancası filo, sevgi anlamına geliyor. İşte tabii bu saçma bir, belki de uygun olmayan bir örnek ama zoofili nedir? Fil eki orada, sinefil, fil seven anlamına geliyor. Sofya da bilgelik demek, bilgelik sevgisi, bilgeliği seven demek. Şimdi yine eğer biz bunu iki bin beş yüz sene önceki bir uygarlıktan alıp da doğrudan anlamını kullanırsak oturmayacak. Çünkü bilgeliği sevmek nedir günümüzde, değil mi? Teknoloji var, ekonomi var, bir sürü şey var. Bilgeliği sevmek nedir? Bilmiyoruz. Felsefe bir düşünce etkinliği ve bitmeyen bir düşünce etkinliği olarak görmek gerekiyor. Yani düşündüğümüz anda, ama düşünmek şu değil, mesela bu bardağın içinde su var demek felsefe olmuyor. Sadece onu eleştirel bir tavırda, onun üzerine düşünüm diyoruz. Refleksiyon olarak geçiyor İngilizce şey. İngilizce'de de, Fransızca'da da, Fransızca'da da, Almanca'da da genelde öyle geçiyor. Düşünüm yapabiliyorsak, eleştirel bir tavırda ve yeni bir perspektiften bakıyorsak, sadece olanı değerlendirmek değil, onun üzerine kendimize dönerek ve sonra tekrar doğaya dönerek ve belki tekrar kendimize dönerek böyle dönüşümlü ve bütünlüklü bir düşünce etkinliği olarak almamız gerekiyor felsefeyi.
Süper.
Bunu yapabildiğimiz zaman zaten hem doğayla uyumlanıyoruz, hem tarihle uyumlanıyoruz, hem zamanla uyumlanıyoruz, hem de kendimizle uyumlanmış oluyoruz ve genellikle şeyi çözüyoruz. İşte varoluşun anlamı nedir? Niye ben buradayım? Niye şöyle? Niye böyle gibi sorunları büyük anlamda çözüyoruz. Bir hazır konu buraya gelmiş, çok ufak bir şey söylemek istiyorum. Genellikle şimdi ben eleştirel pedagoji çalışıyorum, fenomenoloji çalışıyorum ve varoluşçuluk çalışıyorum. YouTube'da da işte Instagram'da da bunlarla alakalı ve metinlerimde bunlarla alakalı. Bana şunu soruyorlar. Hocam ben varoluşçu, varoluşsal bir kriz yaşıyorum. Ben de genelde şöyle söylüyorum. Sen muhtemelen varoluşsal bir kriz yaşamıyorsun. Sadece yoksulsun ama bunu böyle nereye anlamlandıracağını bilemiyorsun. Biz şu anda çok yoksulluğa itildiğimiz için bazı istediğimiz şeyleri yapamıyoruz. Özgürlüğümüz elimizden alınıyor gibi hissediyoruz. Ve varoluşumuzu, ben niye burada varım gibisinden böyle uç bir noktaya taşıyıp bunu soruyoruz. Halbuki varoluşçuluk böyle bir şey değil. Örneğin Jean-Paul Sartre'ın Bulantı metninde Roquentin karakterinin varoluş krizi geçirmesi bir ağacın köküne baktığı anda gerçekleşiyor. Çok saçma sapan bir şey. Yani ağacın köküne bakıyor, anlamsız, toplumdan bağımsız, belki soyut bir şey gibi kalıyor ve o andan itibaren artık bir varoluş krizi içerisinde metin bambaşka bir hal alıyor. Çünkü varoluş böyle bir şey. Varoluş anlamı olmayan bir şey, saçma bir şey ve buraya biz nasıl angaje oluyorsak biz anlamını veriyoruz. Bunun için felsefe önemli. Çünkü eylemlerimiz düşünce olmadan çıkmaz. Sözlerimiz de öyle. Yani bir şey söylediğimiz zaman bu aman kazara oldu değil. Bu muhtemelen bilinç altında ya da bilinç dışında bir yerde vardı zaten. Onun için eğer düşüncelerimizi eleştirel bir tavırda yakalayabilirsek hem söze hem de eyleme geçirebiliyoruz. Böylece de hem dünyayı hem de kendimizi değiştirebiliyoruz.
Valla su dedim ya, hani bir bardağın içine su koy, bunu bir gün adamın biri böyle yaptı. Bir sohbet ediyoruz bir yerde. Pet şişeyi gösterdi.
Dedi ki bak dedi bu dünyayı değiştiren hareket bir iş. Nasıl yani dedi. Dedi ki eskiden dedi toplumlar derelerin kenarına, göllerin kenarına yurtlanıp böyle inşa ederlermiş suya yakın olabilmek için.
Evet.
Çünkü bütün tarlayı ekecek, su içecek, onu yapacak, bunu yapacak. Adam dedi suyu taşımayı öğrenince dedi. Şimdi bunun felsefesini yapmazsan işte orada kalıyorsun. Felsefesini yaparsan ticaretini de geliştirebiliyorsun.
Evet.
Mesela suyun olmadığı yere su götürdüğü zaman oradaki toprak değerlendi.
Tabii. Aynen.
Belki orada başka bir şey çıkardı. Yani her şeye e, bu açıdan bakalı, bakılabilir diyorum ama sormak da istiyorum. Her şeye de e, felsefi açıdan bakmak da insanı e, yorar mı?
Yorar. Yorar.
Kopartır mı sistemden?
Yorar.
Uzaklaştırır mı?
Yorar. Bununla mücadele etmek gerekir. Her şeyi sorgulamak, her kişi, her şeyin arkasında bir şey aramak. Biraz da şizofrenik bir yere gidiyor. Yani bunun böyle çok radikal bir yerde de olmaması gerekiyor. İyi bir denge yakalamak gerekiyor. Her şeyi sormamalıyız ama bazen bazı şeyleri de sormamız gerekiyor. Çünkü her şeyi sormamalıyız. Böyle siyah beyaz gibi almayalım bunu. Her şeyi sormamalıyız demek hiçbir şey sormamalıyız gibi iki uçta olan şeyler değil. Aralarda da olunabiliyor. Ben bazen bir şey söylüyorum. Bir şey atıyorum. Bu suyu bu suyu içmeyeceğim diyorum. Hemen aa suyu sevmedin mi? Hayır, ben öyle bir şey demedim ki. Bu suyu içmeyeceğim. Belki şu an su içmek istemiyorum. Belki karnım şiş. Belki bu suyun orada durması estetik olarak kameraya daha iyi görüneceğini düşünüyorum. Hemen neden başka bir yere gidiyoruz? Bu siyah beyaz olayından şey yaparsak her şeyi de düşünelim demiyorum. Ama hiçbir şeyi de düşünmeyelim demiyorum. Daha ortasında bir yer bence bu denge.
Denge değil mi? Orada ölçülülük var ya işte.
Evet. Evet.
<laughs> O da önemli ya. Suyunu çık Değil mi?
Aristo'nun altın oranı.
Suyunu çıkardınız yazacaklar. <laughs> Felsefenin de suyunu çıkardılar diye.
Felsefe bu işte. Evet. Suyun da suyunu çıkarmak gerekiyor bazen.
Değil mi? Peki e, hemen şunu da soralım ya. Son zamanlarda böyle okuduğun kitaplar, takip ettiğin yazarlar, böyle ipucu versen de izleyicilerimiz de biraz o felsefeyi okumak isteyenler falan. Ne okusunlar? Son zamanlarda kimler hoşuna gidiyor mesela? Ne dinlesinler?
Şimdi güzel bir şey oldu. Reklam değildir yazmamız gerekecek galiba bunun altına. Kitap olarak öncelikle şunu önermek istiyorum insanlara. Böyle çok kalın, tuğla gibi okunduğunda çok anlaşılmayan zor metinlere hemen bulaşmasınlar. Daha adım adım gidebilirler, sıkıntı yok. Ee, roman okuyarak da başlanabilir. En azından bir sayfadan yazılı metin okumaya alışırlar öncelikle. Albert Camus mesela benim çalışma alanım. Şimdi başka birilerinin alanına burnumu sokmadan anlatmaya çalışacağım burayı. Ee, Albert Camus okunabilir. Yabancı romanı hem akıcıdır hem kısadır. Jean-Paul Sartre'ın Bulantı metnini öneriyorum. Aynı zamanda Varoluşçuluk Say Yayınlarından çıktı. Asım Bezirci e, çevirmeniydi. Onu okuyabilirler. Onun dışında Farklı görüşlere açık olmak için daha böyle başlangıç, farklı farklı insanları, farklı farklı görüşleri, hani biraz da o böyle bizden farklı olanı hemen bir nefret söylemi altına ötekileştiremeyeceğimiz bir duruma da getirmek istiyorum insanları. Mesela Marx okusunlar, ondan sonra liberalizm okusunlar, John Stuart Mill okusunlar, bir görsünler ne tartışıyor bu insanlar. Çünkü bu insanların tartıştıkları şeyler çok değerli. Yani Avrupa tarihini baştan yazacak değerinde e, önemli derecede e, teoriler ortaya atılıyor. Biz biraz geri kalmışız burada. Atatürk'ü okusunlar. Yani gidip de Atatürk'ü bir YouTuber'dan oradan buradan dinlemesinler. Bir nutuğu açıp okusunlar, bir baksınlar ne anlatılıyor orada. Çünkü genellikle şu anda bir Atatürk'e geri sarılma, o retrospektifleri tekrar oraya bir dönüş var. Orada insanlar neye sarıldıklarını bilmiyorlar açıkçası. Atatürk'ü Ülkü Ocağı Başkanı gibi sürekli anlatıyorlar. <laughs> Yani altı okundan biri milliyetçilik ama sanki M H P'liymiş gibi anlatıyorlar. Bunu nutuk okumadıkları için bence böyle yanlış bir yerde gidiyorlar çünkü. Farklı farklı fikirleri de görmüş olurlar. Hem kendi yakın oldukları görüşünde ne olduğunu anlarlar. Onun dışında YouTube'dan ben kesinlikle öğrenebileceğine kesinlikle inanıyorum. Ee, hatta bunu ciddiye almamız gerektiğini düşünüyorum artık. Eğer YouTube'u bir bilgi çöplüğüne dönüştürürsek artık insanları geri döndürülemez bir eğitimsizliğe ya da cehalete sürüklemiş olacağız. Onun için doğru insanları takip etmeleri gerekiyor. Dilara Pelin Çolak var, Felsefe kanalı. Çok başarılı.
Bayılıyorum.
Ben de çok severim kendisini. Benim bu arada sosyal medyaya girmemi de o sağladı. Yani ben hiç girmek istemiyordum. Ben aynı zamanda kitap yazıyorum. Kitaplarım çıkıyordu ama çok okuyan olmuyordu açıkçası. Sonra Dilara'yla bir iletişim kurduk. O beni biraz böyle motive etti sosyal medyaya girmem konusunda. Sağ olsun destek de verdi. Biraz işte içerik çıkarmaya başladım. Sonra o da benim reklamımı yaptı. Böyle bir piyasada ben de bir yer bulmuş oldum bir anda. Ondan sonra Dilara Pelin Çolak'ı önerebilirim. Diamond Tema'yı önerebilirim. Onu da yani, yani yürüyen kütüphane gibi bir hali var gerçekten yani.
Acayip bir adam ya vallahi.
Yani sanki dokuz beş sürekli araştırma yapıyormuş gibi. Hani çok ciddiye alıyor işini belli ki. Bazı söylemleri tabii hoşuma gitmiyor. Bazen ırkçı, ayrıştırıcı söylemleri var ama onu bir kenara bırakırsak genel anlamda çok iyi şeyler anlatıyor. Ee, benim kanalımı takip edebilirler. <laughs> Ee, ondan sonra makale okumalarını çok öneriyorum. Yani bizde bu makale kültürü pek yok ama makale de, çünkü makaleler genelde on beş sayfa, yirmi sayfa oluyor.
Evet.
Onları böyle bir oturuşta da okuyabilirler ve çok gerçekten inanılmaz derecede hem bilgi öğreniyorlar hem de o bilginin üzerine de bir yorum öğreniyorlar. Kitap okumaktan daha da bazen faydalı oluyor. Onun dışında da bol bol yazmalarını öneriyorum. Çünkü kendini ifade edebilmenin en önemli noktası da yazabilmek. Yazabiliyorsa eğer ve bunu tabii ki aynı zamanda dile getirebiliyorsa o zaman öğrenmiş demektir.
Bu şeyleri, bu e, önerileri verebilirim naçizane.
Aynen, ben de kesinlikle katılıyorum. Ben de makale okumayı falan çok seviyorum. Ee, o yüzden ben de çok öneririm. Böyle kısa kısa hatta yapay zekayla çok böyle muhabbetler edip o makaleleri açıp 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 bir konu hakkında çok bilgi olur.
Kesinlikle.
Ne işime yarayacak benim felsefe diye düşünenler de vardır. Belki izleyip de konuşuyorsunuz da ne kazandıracak bize suyun oradan oraya gitmesi. Başka bir şeyi oradan oraya götürerek para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Bari böyle düşünün derim.
Evet.
Vallahi çok keyifliydi sohbet. Bu ilk yayınımız oldu.
Bence de öyleydi.
İnşallah beraber bir sürü böyle yayına haftada bir gün felsefe konuşmak muhakkak istiyorum. Yani ne konuşursak konuşalım.
Tabii ki.
İnsanların biraz o bakış açısını kazanmaları iyi olur diye düşünüyorum.
Evet.
Benim de felsefem gereği hani onu da yapmış olayım.
Şahane.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Çok memnun oldum. İyi ki davet ettiniz.
Ben de çok memnun oldum.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.